Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerin karşısına öyle bir tarifle geldim ki gördüğünüz üzere görüntüsü muhteşem, lezzeti harika bir sütlü tatlı tarifiyle karşınıza geldim. Böyle kaşık kaşık yemeye doymayacağınız ve bitmeden tekrarını yapmak isteyeceğiniz bir sütlü tatlı tarifi olacak. Evet, dilerseniz tarifimize geçelim. Fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Evet, tenceremin içine bir litre sütümü aldım. Hemen üzerine yarım bardak buğday nişastası ilave ediyorum ve eliyorum. Muhakkak ununuzu eleyin arkadaşlar. Çünkü unumuzu ve nişastamızı direkt ilave ettiğimizde ne kadar çırparsak çırpalım yine de top top kalıyor. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Bir su bardağı da unum var. Hemen unumu da eliyorum. Evet, üzerine bir bardak şekerimi ilave ediyorum. Şimdi pürüzsüz hale gelinceye kadar karıştıracağım. Margarinimizi ve vanilyamızı da muhallebimiz olduktan sonra ilave edeceğiz. Evet, tamam, yeterli. Şimdi ocağımın üzerine alacağım ve orta ateşte istediğim kıvamı alana kadar pişireceğim. Evet, muhallebimiz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Şimdi biraz daha kıvam alsın. Sonra margarinim ve vanilyamı ilave edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi tamamen kıvam aldım. Hemen vanilyamı ve margarinimi ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da margarin ilave ediyorum. Sizler tereyağı da ilave edebilirsiniz margarin yerine. Tamamen tercihinize kalmış. Evet, şimdi bu şekilde karıştırıp margarinimin ve vanilyamın erimesini sağlayacağım. Sonra bir beş dakika daha muhallebimin göz göz olmasını sağlayacağım ve ocağımın üzerinden alacağım, bilginize. Evet, muhallebimi daha yeni ocağımın üzerinden aldım. Hemen şöyle kıvamını da göstereyim, bakar mısınız? Yani sakız gibi bir muhallebi elde ettim. Kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, hemen böyle tel çırpacağımı alıyorum.
Tepsimin içine bir su bardağı Hindistan cevizi ilave ediyorum. Evet, böyle tepsimizin her tarafına gelecek şekilde Hindistan cevizimizi dağıtalım. Evet, tamam, yeterli. Şimdi böyle eşit olacak şekilde ilave edelim. Evet, şimdi bu şekilde düzleyelim. Evet, şimdi de spatulamla düzlüyorum ki daha düzgün olması için. Evet, tamam. Şimdi muhallebimiz tamamen soğusun. Soğuduktan sonra üzerinin krem şantisini hazırlayacağız bilginize. Muhallebimiz tamamen soğudu. Şimdi krem şantimizi hazırlayalım. Evet, burada yüz gramlık krem şantim var. Hemen kabımın içine alıyorum. Üzerine bir bardak soğuk süt ilave ediyorum. Ve şimdi pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpacağım. Evet, tamam, yeterli. beş dakika çırptım. Hemen böyle spatulamı kaldırıyorum. Evet, krem şantimizi hiç bekletmeden üzerine ilave edeceğiz. Çünkü katılaşınca kolaylıkla dağılmıyor. Evet, şimdi eşit olacak şekilde dağıtalım.
Bu arada muhallebinizi tamamen soğutun arkadaşlar. Muhallebiniz eğer ılık bile olursa krem şantinizi eritecektir. Bu püf noktasına çok dikkat edin. Evet, şimdi spatulamla düzlüyorum ki daha düzgün olsun. Evet, tamam. Şimdi dolabımın alt kısmında on beş dakika dinlendireceğim krem şantimin tamamen sertleşmesi için bilginize. Evet, dinlendi. Şimdi dilerseniz dilimler haline getirelim. Evet, hemen böyle bıçağımı temizlemek istiyorum. Evet, hemen böyle servis tabağımın içine almak istiyorum.
Evet, tamam, şimdi kenarda kalan küçük parçalarımı da diğer servis tabağıma alacağım. Hemen şöyle göstereyim. İki dilim muhallebimi üst üste kattım ve tek parça haline getirdim arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız tatlımızı. Evet, tatlımın kalanına da hemen bu servis tabağıma aldım. Hemen böyle göstereyim. Ben neden bu şekilde kestim arkadaşlar? Çünkü ben servis tabağıma göre ayarladım tatlımı. Eğer kenardan bu parçayı çıkarmasaydım servis tabağıma büyük gelecekti dilimler. O yüzden ben bu şekilde dilimledim. Sizler hiç çıkarmaya da bilirsiniz tatlınızın kenarından bu küçük parçaları. Sizler de kendi servis tabağınızın genişliğine göre ayarlayabilirsiniz tatlınızın dilimini. Evet, şimdi süsleyelim. Böyle burada bir yemek kaşığı Antep fıstığı tozum var benim. Bu şekilde üzerine ilave ediyorum. Yani Antep fıstığı tozu kullanmanız şart değil. Başka malzemelerle de süsleyebilirsiniz tatlımızı. Evet, kalanını da diğer tatlımın üzerine ilave ediyorum. Evet, tatlımızı Antep fıstığımızla da süsledik. Şimdi dilerseniz iç dokusuna geçelim. Hemen böyle yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yani kalıp gibi bir sütlü tatlı tarifi oldu. Kesinlikle dokusuna, lezzetine hayran kalacağınız, böyle kaşık kaşık yemeye asla doymayacağınız ve sürekli yapmak isteyeceğiniz, benim de sürekli yapmış olduğum bir tatlı tarifi kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Bu sütlü tatlı tarifimi asla kaçırmayın. Hatta kaydedin ve bütün sevdiklerinizle de paylaşın. Bu yapılışı kolay, lezzeti harika sütlü tatlı tarifimden herkes faydalansın arkadaşlar. Evet, hemen böyle sizler için bir de tadım yapmak istiyorum. Hakkınızı helal edin.
Yani o kadar güzel bir sütlü tatlı tarifi olmuş ki kesinlikle bugüne kadar ne böyle bir sütlü tatlı tarifini yaptınız ne de yediniz arkadaşlar. Görmüş göreceğiniz en güzel sütlü tatlı tarifi olacak. Kesinlikle asla abartmıyorum. Bu tarifi kaydedin ve her zaman yapmak isteyeceğiniz bir tarif olacak kesinlikle. Evet, bugün de bana ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyorum. Sizler böyle tatlımın son dakikalarını izlerken ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Beni buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz ve bana da destek vermiş olursunuz. Ve sosyal medyanızda ve sevdiklerinizle de paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz. Ve bana da destek vermiş olursunuz böylelikle. Evet, şimdiden tarifimi deneyen herkese afiyet olsun diyorum ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.